Herkese merhaba arkadaşlar. Agah ve Yağız bugün pizzalarını süsleyecekler şimdi. Ben sosunu döktüm. Bugün pizza günümüz. Ama çocuklar biraz böyle yaydırık yaydırık, serpe serpe, tamam mı? Hadi bakalım minik pizzacılar.
He, pizza dostumuz en sevdiğimiz pizzalar.
En sevdiği pizzaymış. Evet, heyecanla. Tamam, şimdi ben bir bakayım kaşarı. Evet, şimdi sucuğunu, sosisini koyuyorlar arkadaşlar. Emir de daha demin bir tane sucuk koydu.
Bir de zeytinini.
Heh.
Bir de zeytinini koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyorlar. Minik şeflerim benim.
Bitti. Ben
Bitti mi? Evet, şimdi sosislerini koyuyorlar. Emir de arada bir atmaya çalışıyor. Eyvah ya.
Neyse.
Evet.
Yazmasın biz. Biz bitiremiyoruz.
<laughs> Emir sen de koy diyorlar. Yardım etsin Yağız diyor. <laughs> Bitiremiyorlarmış onlar. Evet, sosislerini koyuyorlar.
Neyi? Bitiremiyoruz.
Evet, şimdi biberini koyacaklar.
Değil mi ya?
İnşallah bekliyoruz biber koymalarını.
Yedi. Bize mısır.
Mışıyı en son koyduracağım, tamam.
Ye.
Ye ye, hadi ye ye. Hadi devam. Yağız'cığım.
Hoppa.
Heyecanlı mısınız çocuklar pizza için?
Evet.
Evet, ben de çok heyecanlıyım sizin.
Yeme yeme.
Evet, Agah bir yandan da yiyor. <laughs> Şimdiden tadına bakmaya başladı bizim oğlan.
<laughs>
Evet, o evet Yağız oralara koymamıştınız.
Ben koymam, ben koydum zaten.
Evet. Evet, biberimiz bitti. Şimdi zeytin de sıra.
Anne ben koydum.
Evet koydum, tamam, birazcık da arkadaşın Yağız koysun. Hadi Yağız'ım, koy zeytinleri de.
Ben de bir yapmışım.
Evet, diğer pişen pizzamızı bence alalım. Hadi bakalım, zeytin de koyun, mısır da atın, kapatalım. Evet, son dokunuşu yapıyoruz ve mısır tanelerinde sıra.
Hem yiyelim. Hem yiyelim yiyelim.
Hem koyarız hem yeriz diyorlar beyefendiler. Ama isterseniz az bir şey, hani pizzayı da koyun arkadaşlar. Hani pizzada da birazcık yiyin bence mısır. Seviyormuşsunuz ya hani.
Ben hayır. Bize
Mısır Severler Derneği. Hadi.
Yağız kokusu.
Hadi devam.
hem ben pizzada seviyorum hem yemesini seviyorum.
Aferin size.
Ben pizza yemeyi seviyorum, bir de yemesini.
Tamam. Hadi.
Ben
Evet. Hadi şimdilik yeterli bu kadar. Elinize sağlık arkadaşlar. Bir bay bay yapın kocaman.
Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Şimdi suyuna koyalım.
Tekrar görüşmek üzere. Biz şimdi fırına atacağız pizzamızı. Görüşmek üzere.
Bir tane poz verin.
Ben.